Selamlar. Nasıl mı? Güzelim. <laughs> Evet arkadaşlar, sizlere duyurum var. Kesinlikle. Ev dağınık. <laughs> Duyurum var. on abone özel arkadaşlar. Bugün yani on abone özel Mustafa çağıracağım. Buraya gelecek ve onunla beraber odada Big Box yapacağız. Yayınlayacağım onu da. <laughs> Ve e, on abone özel bu. Bir abone yani. Sadece bir abone kaldı. Atarsınız ve yapacağınızı düşünüyorum ben. Alt tarafı on, on abone ve bugün e, arkadaşlar bugün video gelebilir Among Us. Haberiniz olsun. Onun da duyurusunu yapayım. Ve sizleri seviyorum arkadaşlar. Bay bay. on aboneye özel video gelecek. O zaman bay. Belki Coşkun böyle kapatıyor. Hadi bay bay. Like, abone.